Başkanım, 2024 seçimlerinin üzerinden bir hayli zaman geçti. Bu seçimlerden bugüne kadar olan dönemi genel bir değerlendirmenizi istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. İlk önce bizi izleyen, dinleyen tüm hemşerilerimize, vatandaşlarımıza ben saygı, sevgi içerisinde hürmetle selam ediyorum. Akçakoca ilçemiz her 5 yılda yasal gereği seçime giriyor. 2024 seçimleri de güzel bir mücadele, demokratik bir mücadele içerisinde herhangi bir sıkıntı, olay, asayişe münhasır bir olay olmadan gerçekleşti. Fikret Albayrak, CHP'li belediye başkanı seçimi kazandı. Şimdi Akçakoca değişken bir seçmene altyapısı buna bağlı bir yer. Çok fazla siyasi partilerin kendi başına gücünle seçim kazanmaktan ziyade siyasi partilerin diğer parti mensuplarından da oy alarak akrabalık, dostluk, komşuluk, mahallecilik ilişkileri doğrultusunda bir seçim oluyor. Şimdi son 10 yıldır Akçakoca'yı AK Parti ve MHP yönetiyor. Cumhur İttifakı adı altında dediğimiz iki arkadaşımız yönetti. Güzel hizmetler yapıldı. Ben şimdi hizmet konusunda eleştiri makamında değilim. Bu sadece bir değerlendirme toplantısı. Yalnız şunu söylemekte fayda var. Biz 2003'te belediyeyi bıraktığımız an itibariyle Akçakoca Belediyesi borçsuz bir belediye olarak Nazmi Çiloğlu döneminden Fikret Albayrak dönemine geldi. Bu arada çok güzel hizmetler yapıldı. Fikret Albayrak'ın ilk döneminde de güzel fevkalade hizmetler yapıldı. Cüneyt Yemenici döneminde de sonsuz hizmetler yapıldı. Ama Cüneyt Yemenici'nin seçiminden sonra, 2019 seçiminden sonra Akçakoca'da ilk bir talihsizlik yaşandı. Bir pankart asıldı şehir merkezine. 120 milyar borç gibi bir rakam. Mesela ben buna inanmadım. Bu kadar borç olmaz dedim. Nihayeti böyle bir borç üzerine de yeni gelen arkadaşımız Okan da borçlandırdı veyahut da çok fazla bir şey yapamadığını söyleyebiliriz. Bunu ben söylemiyorum, bunu vatandaş söylüyor. Zaten seçimlerde de nihayetinde pek bir performans gösterilmedi. Fikret Albayrak seçimi kazandı. Hayırlı uğurlu olsun. Ne olur? Şimdi ekonomisi güçsüz olan belediyelerde çok fazla hizmet şansı yok. Bir kere işçi fazlalığı var. Norm kadro 280 kişi olması lazımken Akçakoca'nın 450 kişilerde bahsediliyor doğruysa ki biz öyle duyuyoruz, öyledir.
Şimdi bu aradaki 150 kişilik fazlalık işte yatırıma gidecek olan paradır. Bunun da karşılığını, yani personel giderini karşılamak için de arsalar, tarlalar, bağlar, bahçeler, taşınır taşınmaz mal varlıkları satılırsa bu sefer ne olur? Yapacak olan hizmeti yerinde yapamazsın. Vatandaşa karşı da mahcup olursun. Şu anda da sıkıntı hala da devam ediyor. Sonuç nereye gidecek? Bir an önce ekonomik olarak belediyeyi düzeltmek lazım.